Bir insan kendisini yüceltmeye görsün. En büyük, en güçlü, en cesur olduğunu düşünen ve insanların da kendisine o şekilde hitap etmesini bekleyen bir kral. Asurnasirpal. Bu kral Babil ve Mezopotamya'da yaşamış milattan önce sekiz yüz seksen üç sekiz yüz elli dokuz yılları arasında ve kendi gücünü, büyüklüğünü bir taş üzerine kabartma heykel olarak da yaptırmış ve üzerinde de çivi yazıları var. Hemen şöyle yaklaşıyorum. Yazılar burada. Bilim insanları bu yazıları çözüyorlar. Kral kendisini en büyük gösteriyor. Bir tanrı gibi. Ama kralın da tanrıları var. O tanrıların desteğiyle güç kazandığını, yenilmez olduğunu ve büyük olduğunu anlatıyor. Bakın, kendisini nasıl anlatıyor? Tanrıların arası, İştar gökte yerde önder, gerçekleştirici. Şecaat ülküsünün büyük tanrıları, kaderleri takdir edenler ve krallığımı büyütenler, Asurnasirpal, hürmetkar prens, büyük tanrılardan korkan korkunç ejderha fatihi, şehirleri ve dağları boydan boya, hükümdarların kralı, asileri kuşatan, ihtişamla taçlanmış, muharebeden korkmayan, yüce kahraman, aman vermeyen, karşı koyanları titreten, bütün prenslerin kralı, hükümdarların hükümdarı, çoban kralları kralı, cinleri dikkatle defeden cesur Ninurta tarafından davet edilmiş. Büyük tanrıların silahı, müntakim, kral ve emanetleriyle diye başlıyor. Bütün ülkeleri kendi ayaklarına eğdirdi. Bütün tanrılara sunaklar sunan meşru prens. Gökle yeri sevenler ki rahipliğini mabetlerle ilelebet kurdular. Evet, bu şekilde överekten gidiyor. Asurnasirpal sonsuz gücünü gösteriyor. O bir diktatör, o bir hükümdar. O tanrıların kutsal bildiği en yüce mevkiye çıkarttığı, tanrılardan güç alan bir kişi, tanrı gibi. Kendi ölümsüzlüğünü ve gücünü bu şekilde bir heykel yaparaktan canlandırmış. Heykel de Adana Arkeoloji Müzesi'nde bulunuyor. İbret verici bir olay. Toplumu idare edenler kendilerinde büyük güç gördüklerinde bir yerde onun gücünü övenler ona tanrı gibi en büyük muamelesi yapıyorlar. O düşüncenin bir yansımasıdır bu heykel.